Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok şükür iyiyiz. Şöyle ezogelin çorbam hazır. Dediğim gibi suyunu çok döksem de yine koyu olmuş. Ben biraz daha tavuk suyu döktüm. Güzelce karıştırdım. Bayağı bir çorbamız oldu. Şimdi kaselerimize koyayım. Şöyle salata yaptım. Altında soğanımız var. Yoğurt koydum. Sonra turşu açtım yeni. Bunun kırmızı lahanası biraz az olduğundan rengi kırmızılaşmamış. Çor, aman, turşu acı mı tatlı mı bilmiyorum. Az sonra Dilan içeriye gidince sorar. Anne turşu acı mı tatlı mı? Çocukların tatlı turşusu bitti. O yüzden acı turşunun bir patlağını daha açtık. üç bidon turşumuz kaldı arkadaşlar. Şöyle biraz daha koyayım da. Kıvamı da çok güzel oldu. Buna limon sıkacağım şimdi ama evimizde limonumuz yok maalesef. Böyle içerim artık. Pilavımız da sobanın üstünde daha. Pilav da orada. Onu da orada koyacağım. Buradan giderken tabaklarımı alayım. Bir de büyük servis kaşığından alayım. Çocuklar okuldan gelmedi arkadaşlar ama biz acıktık. Çocukları bekleyemeyeceğim. Çocuklar gelince artık bir daha sofra kurarım onlara. Şöyle kaşıklarımızı da alayım. Haydi gidelim. Çorba güzel olmuş mu Dilan?
Koyayım da biraz.
Bak hele cüzdanımı neye getirmiş de cüzdanım neyi buralarda geziyor.
Turşunun rengi ne böyle acık? Acı olmayan da mı?
Yok. Dilan yine acizlenme.
Kızım çorbayı... Tamam dur şu.
Sen onun önüne niye koyuyorsun? Öyle çıkıştı turşuyu.
Şöyle çekelim. Doğru benim hatam.
Onun kırmızı lahanası az olmuş ya, ondan açık olmuş rengi. Her şeyi bu tarafa koydu, her şeyi.
Turşu koyacağım o yüzden. Allah Allah. Senin önüne giriyorsun işte her şeyi.
Şöyle tavuğumuzu koyalım. Dilan yiyecek mi kızım tavuktan?
Çok güzel olmuş kızım.
Pilav yiyorum sadece.
Tamam. Al babası.
Ama atma.
Hey kızım. Çorbanın içine yoğurt atıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben görünüyor mu? Görünüyor muyum?
Eline sağlık gülüm.
Al Dilan sana da pilav koyayım birazcık.
Üfle de var doldururken ağzın yanmasın kızım.
Üfleyince şey soğuyacak mı?
Biraz serinler en azından.
Üfleyeyim bari. Al Dilan.
Soğuk dışarı.
Acayip şekilde rüzgar esiyor, daha geçmedi fırtına.
Ekmek alabilir miyim canım?
Alabilir miyim bebeğim?
<laughs> Tuz az olmuş.
Pilavın eğer tuzunu atmayı unutmuşsun da üstünden attım şeyi.
Ben biraz tuzluyumdur ya.
Hem tuzlu hem şekerli.
Anne bunu düşüyor.
Babası bir de şu kızım adele tuzunda.
Ne ya kızım, pilav mı?
Şu yarım ekmekleri yiyelim de bari.
Hı, açtım tamam.
Ben de şunu yiyeyim. Az sonra Eymen gel. Anne niye pilav pişirdin ya? Der. Hiç sevmiyor pilav Eymen.
Hı.
Akşam tutturdu ben spagetti yiyeceğim, ben spagetti yiyeceğim. Bazen bir taktı mı bir takıyor spagettiye.
Annem de yaptırıyor.
Ya bu çıkarma, çıkarma, yoğurt ha şundan.
Üfle, üfleyin kızım. Hı. Üfle kızım, üfle.
Nasıl pişmiş pilavda?
Hmm.
İyi olmuş mu?
Eline sağlık.
Gelin arkadaşlar, bugün biz de yiyelim diyor.
Anne daha iyi olmuyor.
<laughs> Her gün çağırıyorum ama hiç gelmiyorsunuz. Şunun saçını bir bağlasam toka nerede ki? Hani Dilan toka? Hı?
Yok mu lastiklerim? Burada yok.
Bizim odada su var.
Bizim odada var. Ee, oğlum.
Kızım. Gelen ben seni özlüyorum kızım işteyken.
Ne sene?
Hı?
Ne sene?
Ben de neyini özlüyorum?
Nedir?
Seni özlüyorum işteyken diyorum, ben de seni özlüyorum diyor.
O zaman gitmesin Dilan. Baban evde yatsın olur mu? Hiçbir şey isteme. Cipsi isteme, ekmek isteme, süt isteme. Baban evde yatsın.
Hı?
Aa!
Hı.
Olur mu? O zaman babanın işe gitmesi gerekiyor mecburen.
Hı hı.
Baba işe gitmezse ekmek alamaz, süt alamaz, hiçbir şey alamaz.
Sana da da kalam, da da kalamayız kızım.
Çarkın dönmesi için çalışmak gerekiyor. Al çorba iç.
Evet.
Ben de var baba.
Ne yok?
Hı. Tavuk zil gibi pişmiş. <laughs>
Ben de o pilavı piştiği gün değil de ertesi gün bekliyor ya.
Saz gibi olmuş.
Öyle seviyorum.
Takipçi soruyor da saz gibi ne demek diye.
Afiyet olsun.
<laughs>
Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Biz yedik arkadaşlar. Mutfağı topluyorum. Bir yandan çöpleri dolduruyorum işte. Kalan şeyleri atıyorum. Bir yandan da şöyle irmik helvası yapıyorum arkadaşlar. İki buçuk su bardağı irmiğim kalmış. Onu döktüm. Yarım su bardağı da un döktüm. Ununla irmiğiyle helva yapacağım arkadaşlar. Bu sefer derin tencerede yapıyorum. Dışına falan taşmasın diye. Şurada da sütüm var arkadaşlar. dört su bardağı süt koydum. Bir su bardağı su. iki su bardağı da şeker koydum. Onlar orada kaynaya dursun. Ben de burada irmiğimi kavurayım güzelce. Şöyle bol yağlı, bol tereyağlı diyeyim. İrmik helvası yapacağım bugün bakalım. Yine boş duramadım yine. Sonra canım tatlı istiyor deyince yattı uyudu o da yazık. Ben de ona irmik helvası yapıyorum. Yapmasam çarşıya gidecek yine. Tatlı dedi mi akan sular duruyor arkadaşlar. Acayip tatlıya bir şey var. Ne diyeyim? Hmm, isteği var yani arkadaşlar. O yüzden irmik helvası yapıyorum bugün. Hamur gibi nasıl iyi oldu bu da bakın hele. Ben de bir yandan şu bulaşıklarımı toplayayım. Şöyle şu kadar çorbamız kaldı, az bir şey. Bunu bu küçük tencereye boşaltayım. Bu da birazcık koyulmuş. Artık içecek zaman birazcık daha su dökerim. Hani bir internette mercimek çorbası var da şeye perkeşmiş ya. Tencereye perkeşmiş. Ramazan ayı gelince diyor bir kaşık bir kaşık çoğaltıyor diye öyle bir video var yani. Bunu görünce o geldi aklıma. Şu kadar da pilavımız kaldı arkadaşlar. Çocuklar bayağı bir yediler. Dilan sonradan anne bir daha pilav koy dedi. Ona birazcık daha pilav koydum. Okuldan geldiler. Onlara da bir sini hazırladım. Onlar da yemeğini yedi. Bunu da küçük bir tavaya boşaltayım. Sonra o tavayı düdüklüyü de yıkayayım, kaldırayım yerine. <clears throat> Sen burada kavrula dur. Ben de şöyle dışarıyı bir göstereyim. Dışarıda hava aynı arkadaşlar. Daha rüzgar esiyor. Acayip şekilde ben şeye bakıyorum öyle serada gözüm. Kapıdan hava aldığından içine rüzgar giriyor. O yüzden patlayacak gibi oluyor. Yazık rokamın terem neydi iyice büyüdüydü. Açıkta kalırlarsa buz donarlar. Kürek de sallanıyor orada. Böyle rüzgar eserken ses çıktı mı acayip korkuyorum. Vuv vuv diyor. İrmiğimizin rengi yavaş yavaş döndü arkadaşlar. Şöyle fıstığını da atayım. Fıstığımız zaten kavrulmuş. Bir iki tur çevireyim. İrmiğimiz biraz daha kavrulsun da ondan sonra da sütünü dökeceğim. Son aşamaya gelince hızlı hızlı çevirmeyince irmik yapışıyor yerine. Tabanına yapışıyor, yanmaya geliyor iyice.
Zaten sütü dökünce rengi biraz daha açılacağı için biraz daha fazla kavuruyorum irmiğimi. Şöyle lambayı da yakayım da aydınlık olsun bari. Hı. Dünkü videomda Ankastrenden memnun musun diyen takipçilerim olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum, pek memnun değilim. Fırını, fırını gayet güzel pişiriyor ama şu ocağını falan sildikçe şu siyah yerleri var ya, orada lekeleri kalıyor. Çakmağı da hızlı bozuldu benimkinin. Bozulur gibi oldu yani. Tavsiye etmiyorum almanızı. Bim'den alacaklarmış herhalde. Almak isteyenlere de buradan duyurayım, söyleyeyim. Bence daha biraz daha fazla para verip daha iyisini alın. Şimdiki aklım olsaydı biraz daha fazla para verip daha iyisini alırdım. Ocağımın altını kapattım. Şöyle sütümü dökeyim yavaş yavaş. Bir elime kapağımı alayım da ağzını kapatayım bari, elim ayağıma sıçramasın, yoksa yakıyor acayip şekilde. Üçüncüsü daha fena oldu. <laughs> Altını kapatmama rağmen acayip şekilde bu çelik tencerelerde hep böyle oluyor. Teflonlarda böyle değil. Bakın sosluğumun üstüne hep batırdı. Hı. Bunu biraz karıştırayım. Hı.
Şekeri fazla olduğundan hamur gibi oldu. Şekerini fazla katmışsın. Fazla katınca bunun şekeri biraz bayıyor arkadaşlar. Ben az katıyordum. Bu sefer fazla kaçmış. Sonra şeker krizini bir an önce çabucak geçireyim diye şekerini fazla katmışsın. Altını kapatayım da. Bunu dinlenmeye bırakalım. Ben de şu mutfağı toplamaya devam edeyim. Ondan sonra bir daha çekerim artık. Masamın üstünü topladım arkadaşlar. Çorbamın pilavımı da bir kaba döktüm şöyle. Helvamın son halini göstereyim. Bu biraz daha soğuğa dursun. Ben şu bir de ocağımı sileyim. Çok da güzel olmuş helvamız. Biraz sonra tadım yapacağım. Yaparken görüşürüz. Şöyle alayım kenara. Kendime bir tabak yapayım bakayım arkadaşlar. Helvanın tadına hep beraber bakalım. Şöyle fıstıklarımdan da koyayım. Şu rüzgarın sesini duyuyor musunuz? Ben bu sesten acayip şekilde korkuyorum. Helva sıcak sıcak içime de çöker şimdi.
Hı. Helvamızın tadına hep beraber bakalım arkadaşlar. Sinimi yıkadım, düdüklümü, ocağımın gözlerini yıkadım, demirlerini yıkadım. Makineye atayım diyordum. Makinemin içi tam dolmadığında çalıştıramayacağım için elimde yıkadım, oraya koydum. Suları süzülsün de sonra yerleştiririm yerine. Şöyle helvamızın tadına bakalım hep beraber. Akşam ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Bakalım bakalım nasıl olmuş. Hı, hı, hı. Böyle yağın tadı olsun, ondan sonra unun tadı, irmiğin tadı o kadar güzel geliyor ki arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Vallahi acayip güzel olmuş. Geçenki yaptığım helvadan daha güzel olmuş. Niyeyse bunun ununu fazla kattım. Ondan mı neyden bilemedim. Geçenkinde de aynı malzemeleri kattıydım. Un olsun, irmiği olsun. Yine fıstıklıydı geçenki de. Ama bu ondan daha güzel olmuş. Sütün lezzeti de daha bir farklı çiçeği diyor, geliyor insanın ağzına. Gideyim bir çay koyayım. Zaten sobanın üstünde çayımız kaynıyor. Demleyeyim, sonra da müjdeyi vereyim sana helva yaptım diye. Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Şöyle lavabom tıkanmamış da orada bir tane delik var. O aşağı tarafa geldiğinden hmm, dolabın içine su akmış. Akşam çay döktüydüm oraya. Çay süzdürdüm. Posasını zaten çöpe döküyorum her zaman. Şöyle çaydanlığın içine çalkalıyorum ya. Lavaboya döktüydüm onu. O da o delik açılınca aşağı doğru akmış arkadaşlar. Biraz dolabın arkasına inmiş su. Biraz da şu içeriye inmiş. İçindeki turşularımı neyi çıkarttım. Şöyle leğenleri neyi çıkarttım. Orayı bir sildim. Ora bir daha silinecek şimdi. Şöyle turşularımın kabına ne hep şey dolmuş böyle. Mığırtalarımız da burada. Burayı bir temizleyeyim. Dilanıma süt ısıtacağım şimdi. Şuradan bir tane cezve alayım. Şu küçük cezveyle ısıtayım dur. Bunu durutamıyorum burada. Şöyle ısıtıyorum, bazen bir dokuveriyorum. Sütümüzü döküyorum. Bugün Dilan kahvaltı yapmak istemedi arkadaşlar. Böyle birazcık süt ısıtayım da belki sonra canı isterse bir şeyler hazırlarım. Bazen oluyor iyi yiyor kahvaltıda. Çikolata olsun, başka bir şey olsun. Bazen de oluyor hiçbir şey yemiyor. Şöyle camlarımız neye nasıl batmış yine. Dışarısı bulanık, biraz önce güneş vardı. Güneş geri kaçtı içine. Akşam yağmur yağmış. Her taraf çamur.
Gittim bir tavukları açtım. İki tane yumurta kuzlamışlar, onu getirdim. Seramızın son durumu da şöyle. Akşam ödüm koptu şey edecekti ya, hele ki patlamamış sera. Değerli takipçilerim, şöyle <laughs> kendimi nasıl perişan ettiğimi sizlere bir göstereyim dedim. Elim yüzüm pancar gibi oldu. Ellerimle yıkamadım. Of, yoruldum. Aşağıdan geldim arkadaşlar. Hem kovamı değiştirdim hem de şu seranın ağız tarafından şey arıyordu ya, hava alıyordu ya, onu yaptım.
Anne kayayım mı?
Hani Dilan kar. Şöyle ağzına ser şeyi kapattım arkadaşlar, çadır. Kömür torbalarına toprak doldurdum işte. İpini de gerdirdim. Şimdi hava almıyor artık.
Anne sudan.
Benim içimde bayağı bir rahatladı yani.
Sudan aladım.
Dilan o kar yenmez. Daha yeni başladı kar. Bu arada kar yağmaya başladı arkadaşlar. Dünkü lodosun fırtınanın habercisiymiş. Karın habercisiymiş yani. Ağız tarafına taşları döşedim. Bir o taraftan şey yaptım torba, bir bu taraftan.
Hep, anne hep ıslanmışsın.
Tek başıma perişan oldum yani. Hey kızım, kafam gözüm ıslandı. Burnum kulağım hep dondu. Üç tane de kovamız vardı.
Aa, donmuş yalan.
Onları değiştirdim. Şöyle yine ortalık bembeyaz oldu.
Yalan.
Nasıl güzel yağıyor. Rabbim hayırlı yağışlar versin inşallah.
La la la.
Dünkü gibi lodos fırtına olmasın da böyle kara razıyız. Ay nasıl soğuk, nasıl soğuk.
Anne sen onun ağzını niye kapattın?
Hava alıyor kızım, pat pat diyor ya.
Hı.
Ondan seramız patlamasın diye böyle bir çözüm buldum kendimce. Nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Patlamaz. Anne patlamaz o demir.
Demir de kenarlarında naylon var ya. Naylonlar patlarsa içine ektiğimiz şey de telef olur. Keşke satın alsaydım. Bir yandan öyle diyorum. Bir yandan da yazın gıcık şey şöyle havalar iyileşince seranın üstünü açınca iyi ki de ekmişsin derim. Sevinirim ona da herhal.
Keşke kar yağmasaydı.
Niye bu? Kar yağmasa olur mu? Ama barajlarımız, sularımız biter kar yağması.
Yağmasın. Üşüyorum.
Üşüyor mu? Evde duracaksın o zaman, dışarı çıkmayacaksın üşüyorsan.
Hmm.
<laughs> O nasıl hareket ki?
Ben babamdan nasıl gidelim ya?
Nereye gideceğim?
Tıklatamam ya.
Tuğlata almaya mı? Artık markete gittiğimizde toplu olarak alırız tuğlatayı.
He, anne be, haydi.
<clears throat> Mutfağımı toparladım arkadaşlar. İşimi bitirdim. Tertemizce sildim, süpürdüm. Şu dolabımın gözümde göstereyim size. Şöyle alt tarafına şu bezlerden serdim.
İki tane kestim yan yana, işte bunları serdim. Şu yumoşa da tepki göstereceğiniz biliyorum arkadaşlar ama bu içindeki gerçek yumoş deterjan değil. Şunun ağzının kapağı biraz biroş olduğundan bundan buna çektim. Makineye koyması daha kolay olduğu için. Öyle yani, buna da bir açıklık getireyim. Belki takipçilerimiz tepki gösterir şeyi değil, boykot ürünü değil. Ay, şimdiden onu da söylemiş olayım. Masamın üstünü sildim. Şöyle bir kova koydum arkadaşlar. Sofralarımı ona çırpayım. Ondan sonra da götürür tavukların önüne dökerim diye. Balkona çırpınca balkon acayip şekilde batıyor. O yüzden dedim öyle bir çözüm getireyim ona da. Balkonumu yıkadım. Süpürdüm, güzelce temizledim. Şöyle etrafta bembeyaz oldu. Öğlen ezanı okunuyor arkadaşlar şimdi de. Şu mandalları aldıydım geçen. Hava ısınınca geri bir çamaşır serdim, geri burada unuttuk. Bunları da toparlayayım. İçeriye koyuvereyim. Bugünlük de videomuz böyle olsun değerli takipçilerim. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı, nurlu, bereketli cumalar olsun. Herkesin cuması mübarek olsun. Yarınki videomuzda görüşelim. Hepinize hayırlı günler.